Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, altın Darphanesi sertifikası, Altın S bir. Ee, zaten bir önceki videoda kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olun. Ee, bir önceki videoda da söylemiş olduğum gibi e, burada e, tepenin aşılımıyla birlikte yeniden bir boğa yaşanılacağını kendisinde söylemiştim, beklemiştik de. Ee, gördüğünüz gibi bu tepenin aşılımıyla birlikte zaten yeniden bir boğaya girmiş oldu kendisi. E, bunu neye istinaden yapıyor? E, ons altının yeniden boğaya girmesiyle birlikte e, bu da boğaya başlamış oldu. Ancak çok zamansız oldu. E, buradaki hesaplama şöyle olması gerekiyor aslında. E, yani yetmiş bir virgül kırk ya da şöyle yapayım. yüz çarpı yetmiş bir virgül kırk dediğinizde sizin gram altını bulmanız gerekiyor. Gram altının fiyatına göre e, altın darphanesinin fiyatı nasıl hesaplanıyor? beş bin beş yüz altmış bir virgül yetmiş iki, yani şu anki fiyatı bölü yüz yapıldığında e, şu anki rakamın, yani altın S bir sertifikasının rakamı bulunması gerekiyor. Ancak böyle bir şey söz konusu değil. Aradaki makas aralığı o kadar çok açık ki e, bunu kapatmak bile maliyetli olacağını düşünüyorum. E, şu an için tekrar bir boğa trendine girebilmesi için, teyit alabilmesi için ben boğadayım artık yukarı yönlü devam edeceğim diyorsa yetmiş yedi virgül seksen beş T L'yi yukarı yönlü kırması benim için makul, benim için olası bir duruma evrilecek kendisi. Eğer kıramaz da aşağıda kalır ise, yani burada ikili bir tepe yapar ise burada da trend dönüş formasyonu olacak ve bu da fiyatın aşağı yönlü sert bir şekilde devam edeceği anlamına gelir dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.